Nandito sa set. Na masaya ako nakasama ko kay Alden. Kayong dalawa ng pamilya ko. By the way, na-lawsuit si Success. Kaya hindi ko siya makakasama sa pagkakasal. Pero ibabalik mo siya sa akin, okay?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah'ım açtığımız yayınları hayırlara vesile olmasını nasip ve müyessir eyle. Bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden koru ve muhafaza eyle.
Let's take our family photo first.
Ağaç yaşken eğilir. Ak akçe kara gün içindir. Balık baştan kokar. Zam boğazdan gelir. Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Pamilya ko si Mia, Nay. Silang dalawa ko ni Manong yun. Importante sa akin yun.
El yarası geçer, dil yarası geçmez.
Pero Nay, patunayan kong buhay pa si Mama.
Gönül ferman dinlemez, hamala semeri yük değildir.
Kahit siya sa ginawa niya sa inyo.
Sakla samanı gelir zamanı ve üzüm üzüme baka baka kararır.
Ko na si Mia. Pero poprotektahan ko siya, Nay.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Dahil ayoko
Ağaç yaşken eğilir. İnsanın küçük yaşta eğitiminin yönlendirilmesinin önemini vurgular.
Ano yung sinabi mo?
Ak akçe kara gün içindir. Tasarrufun ve birikimin zor zamanlarda kullanılmak için yapılması gerektiğini belirtir. Balık baştan kokar. Bir topluluk veya kurumdaki sorunların genellikle liderlerinden veya üst düzey yöneticilerden kaynaklandığını ifade eder. Can boğazdan gelir. Savaşın veya çapanın sonucunda kazanılan rızkın önemini anlatır. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Başka insanların durumlarını veya uzaktaki olayların insana daha çekici geldiğini ancak yaklaştığında aynı çekiciliğe sahip olmayabileceğini belirtir. Atalarımız ne güzel söylemiş bak. El yarası geçer, dil yarası geçmez. Söylenen veya yazılan kırıcı sözlerin fiziksel yaralardan daha kalıcı ve acı verici olabileceğini anlatır. Mesela dün akşamki veya bugün sabahki yayınıma katılan kendini bilmez arkadaşlar ileri geri yanlış küfürlü yorumlar yazması işte bunu anlatıyor burada. Ne diyor? El yarası geçer, dil yarası geçmez. Söylenen veya yazılan kırıcı sözlerin fiziksel yaralardan daha kalıcı ve acı verici olabileceğini vurgular. Hoş geldin. Aleykümselam. Simpson, Hun, Fido. Esselamu Aleyküm demiş. Nereden katılıyorsun? Hoş geldin Simpson, Hun, Fido.
Welcome Simpson full video.
El yarası geçer, dil yarası geçmez. Söylenilen veya yazılan kırıcı sözlerin fiziksel yaralardan daha kalıcı olduğunu ve acı verici olabileceğini vurgular.
Ben iyiyim Simpson, sen nasılsın? İyisindir inşallah. Ben iyiyim Simpson, sen nasılsın? İyisindir inşallah. Ben iyiyim Simpson, sen nasılsın? İyisindir inşallah.
I'm fine, Simpson, how are you? I hope you're fine.
Ha. Filipinler Tuy Batangas.
Philippines Toy Batangas.
Sen nerelisin? Nereden katılıyorsun?
Sumasakit, pero sinasabi ko sa kanya, hindi totoo yan. Hindi lang talaga ako.
Where are you from?
Nawala
Where do you join from?
Sa audition, doon ko naisip. Enjoy kaya ako. Parang nasa loob na ako ng bahay ni Kuya. Sa buhay sa ulit, kung mag-artista. Pag kinakanta ko yan, parang wala akong pakialam sa mga sinasabi ng iba. Kahit ko parang ginagawa. Love you. Yun yung madadala ko pataas.
Filipinler'den Endonezya'ya selam ve saygılarımı sunmaktayım. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Pwede na po, sir. Closer po kayo na Sir Macmac kay Miss Mia.
Big smile po for your family picture. Happy day! Yes, happy day. Happy day!
Greetings and respects from the Philippines to India.
Oo, Father, nakita ko na yung mga libro ng Ibibigay ko na lang kay Mami para may reference siya.
May God's peace be upon you.
Okay, salamat.
May special place po sa heart mo ang meeting yan. Hindi na ako magtatanong kung bakit.
Bakit naman?
Kasi pareho kayo ni Happy. Hindi basta-basta kani-kanino nagsasabi.
Kanalıma hoş geldin. Saygılarımı sunarım. Allah'ın selamı.
Nagtanong ako kay Jason kung ano bang nangyayari sa'yo. Kung bakit ka ba upset.
Kailan pa kayo naging close?
Welcome to my channel. I offer my respect.
Siguro nung nag-order ako ng napakadaming inasal.
Tenga, ano sinabi niya sa'yo?
Ang sabi niya sa akin bilang best friend mo, inaantay na lang niya na ikaw na magsabi sa kanya kung ano yung tunay mong nararamdaman. Yun daw yung best way to help
Hindistan'da havalar nasıl?
and support you.
How is the weather in India?
Alam ko naman tama siya. Alam mo minsan, yung best friend.
Pagod na kasi ako. Pagod na akong alagaan.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Beni Türkiye'den dinleyen, izleyen veya bütün Türklere selam ve saygılarımı sunmaktayım.
Ng mga tao sa paligid.
Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun.
Tayo din. Ayoko na ng ganung responsibilidad.
Teşekkür ederim.
Kaya simula ngayon, wala akong pag-usapan sila dahil gusto ko. Dahil mahal ko sila.
Kasama ba ako sa
Şimdi atasözlerimize tekrar dönelim arkadaşlar. Gönül ferman dinlemez. İnsanın duygularının veya isteklerinin mantık ve akıl tarafından kolayca kontrol edemeyeceğini ifade eder.
Family picture na tayo. Mga tatay ka na naman.
Hamala semeri yük değildir.
Ikaw?
Bu bak ne demek istiyor. Bu da çok güzel bir atasözü.
Mama mo? At ako?
Bir işi kendine meslek edinmiş bir kişi o işin zorluklarının yük sayılmayacağı belirtilmiştir.
Sige.
Di-deny ko na sa
Sakla samanı gelir zamanı. Günümüzde gereksiz görünen her şeyin ileride bir gün işe yarayabileceğini anlamına gelir.
It's the best decision I've ever made.
Filipinler'den canlı yayını açtık arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Simon Fun. Üzüm üzüme bakarak kararır. İnsanların çevrelerinde ve etkileşimlerinde bulundukları kişilerden etkilendiğini, birbirlerinin huylarını ve davranışlarını taklit ettiklerini anlatır. Bak, atalarımız ne güzel söz söylemişler.
Kailangan mong gawin ko ang trabaho ko. No! Pag sinabi ko no, hindi mo ko, Olivia. Pero ako na ang nurse manager. Alam mo yan. At tinatanggal ko na si Samuel under your monitoring. Pero,
Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Allah görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Mga nurse ang karamihan sa mga babae.
Bir gün olup dünya sona erecek.
Sila ng edad ng
Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
Tukoy ni Zelda.
Herkes yaptığını er geç görecek. Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
Ikaw na ang manager. Ikaw na ang manager. Hindi ko sa'yo getting promotion. Ito basta-basta ito sa akin. This position is mine from the very start. I was harder than you, than anyone else here. Kaya hindi mo ako pwede sundan. Kung ano man meron ako,
Filipinler'de devamlı havalar çok yağışlı. Her gün her yağmur yağıyor buralara.
sa akin si Samuel. I will do anything. Kahit mag-work pa ako ng extra shift na
The weather in the Philippines is always very rainy. It rains every day here.
Pinatunayan mo na tama ang desisyon ko na tanggalin ka sa care ng pasyente. Eden, kahit ito lang, ibigay mo na sa akin. No. Gawin mo ang trabaho mo katulad ng ibang mga nurses dito.
Bizleri yoktan var eden Allah'a sonsuz saygılarımızı ve şükranlarımızı sunmaktayız.
May God, who created us from nothing, give us our eternal respect. We express our gratitude.
Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Allah görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Para ano pa? Eh, para
Magpapakimo ko ulit.
Don't look down on anyone, don't hurt them. The heart never gives up. Don't let your ego get carried away. Let's see, whatever God does, He makes it beautiful.
Allah emri tutalım, rahmetine dalalım, bülbül gibi olalım, Allah Allah diyelim, Allah Allah diyelim. Allah adı dillerde, sevdası gönüllerde, son karanlık bu yerde Allah Allah diyelim.
Let's obey God's command and dive into His mercy. Let's be like a nightingale. Let's say Allah, Allah. Let's say Allah, Allah. The name of Allah is on our tongues, His love is in our hearts.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şahitlik ederim ki
There is no God but Allah and there is no Muhammadan Abduhu and her messenger.
Şahitlik ederim ki Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Mustafa onun hem kulu ve hem Resulüdür.
I bear witness that Allah is one and there is no God but Allah. I also bear witness that Hazrat Muhammad Mustafa is both his servant and his messenger.
Allah bizleri yanlışa düşürmesin, doğrudan da ayırmasın. Ayaklarımızı İslam dini üzerine sabit eylesin. Bizleri yanlışa düşürmesin. İslam dini üzerine yaşayan ümmeti Muhammed'den olmayı nasip ve müyesser eylesin.
May Allah not lead us astray. May He not separate us from the truth. May He keep our feet firmly fixed on the religion of Islam. May He not lead us astray. May He grant us the opportunity and blessing of being from the Ummah of Muhammad, who live according to the religion of Islam.
Bizleri yoktan var eden, vardan da yok edecek Allah'ın varlığına hamdü senalar olsun.
God, who created us from nothing, will also destroy us.
Varlığına hamdü senalar olsun.
Praise be to God for your existence.
Biz dünyaya imtihan için geldik. Allah bizleri imtihanını kazanan ümmeti Muhammed'den olmayı nasip ve müyesser eylesin.
We came to this world for a test. May Allah grant us the opportunity and blessing of being among the Ummah of Muhammad, who passed his test.
Ben Türkiye'liyim. Aslında Filipinler'den evlendim. Filipinler'de şu anda yaşıyorum.
I'm from Turkey. Actually, I got married in the Philippines. I'm in the Philippines right now.
Endonezya'daki kardeşim, Hindistan'daki kardeşlerime selam ve saygılarımı sunar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
I offer my greetings and respects to my brothers in India. I kiss the hands of the elders and the eyes of the younger ones.
So, andito ka lang pala.
Filipino.
Hello, Hello, Mia. Hello.
Ales Anderson Arganto. Türkiye'liyim ama Filipinler'de yaşıyorum. Filipinler'den evlendim.
I'm from Turkey, but I live in the Philippines. I got married in the Philippines.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Filipinler'den canlı yayın açtık. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Filipinler'den canlı yayın açtım ve kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim.
Welcome, welcome friends. I opened a live broadcast from the Philippines and
Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ederim. Selam ve saygılarımı sunmaktayım.
Thank you for visiting my channel. I would like to offer my greetings and respects.
Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Allah görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Here. Or di kaya over there.
There is no one. Don't look down, don't hurt, don't swallow your heart. Don't be submissive to your ego. Let's see, whatever God does, He makes it beautiful.
I can change it para it matches both of our
Allah adı dillerde, sevdası gönüllerde, son karanlık bu yerde Allah Allah diyelim.
Because it's spacious.
The name of Allah is on the tongue, her love is in the hearts. In this last dark place, let's say Allah Allah.
Ölüp kabre gidince, melek sual sorunca, Rabbin kimdir deyince Allah Allah diyelim.
When we die and go to the grave and the angel asks who our Lord is, let us say Allah, Allah.
Pero kayong dalawa, hindi na kailangan
Bir gün olup dünya sona erecek, Allah'ı bilmeyen o gün perişan. Herkes yaptığını er geç görecek, hakkı bilmeyenler o gün perişan. Bir gün olup dünya sona erecek, Allah'ı bilmeyen o gün perişan. Herkes yaptığını er geç görecek, Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
One day it will happen. The world will be reserved for you. The one who doesn't know God will be miserable on that day. Everyone will see what you've done. The one who doesn't know God will be miserable on that day.
Mahşere gelirler, şaşkın dururlar, asiler kafasını yere vururlar, müminler gölgede hep otururlar, Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
They will come to the day of judgment, they will stand in confusion, the rebels will hit their heads on the ground. The believers will always sit in the shade. Those who do not know Allah will be miserable on that day.
Ellere verilir sonra kitaplar, meydana atılır bütün günahlar, günahını görmüş şoklara ağlar, Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
The books are handed over, then thrown into the open air.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
All sins will bring shame to many who have seen their sins.
Filipinler'den canlı yayın açtım.
Those who do not know God will be miserable on that day.
Ellere verilir sonra kitaplar, meydana atılır bütün günahlar, günahını görmüş çokları ağlar, Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
The books are handed over, then thrown into the open air. All sins, having seen their sins, weep in shock. Those who do not know God will be devastated on that day.
Nizam kurularak amel tartılır, günahı ağlar nara atılır, kulluk dünyada değil ahirette yapılır, Allah'ı bilmeyen o gün perişan.
The system is established and deeds are weighed. They take away the sin. They shout, servitude is not in this world but in the hereafter. Those who do not know God will be miserable on that day.
Ben Türkiye'liyim, Filipinler'den canlı yayın açtım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kanalıma geldiğiniz için teşekkür ve saygılarımı sunarım.
I'm from Turkey and I'm broadcasting live from the Philippines. May God's peace be upon you. Thank you for coming to my channel. My respects.
Sizler olmasanız ben kanalda canlı yayın açmışım ne fayda? Beni izleyen olmadıktan sonra canlı yayın yapmışım ne fayda?
If it weren't for you, I would have started a live broadcast on the channel. What good is it if I broadcast live when no one is watching me? What good is it?
Sizlerin sayesinde ben canlı yayın açıyorum. Sizler dinlemeseniz ben niye canlı yayın açayım ki? Sizlerin sayesinde canlı yayın açıyorum.
Thanks to you, I'm broadcasting live. Why would I broadcast live if you don't listen?
Allah Allah. Allah Allah. Uyku bastırdı.